Sevgili arkadaşım, sizinle bundan önce birkaç tane konuda birlikte oldum. Ve şimdi gazlar konusunda yine çok rastladığım iki tane özelliği bilhassa incelemek için seninle karşında, karşı karşıyayım, seninle birlikteyim. Bunlardan bir tanesi kinetik teoriyle ilgili yorumlar, ikincisi ise e, kapalı kaplar arasında sürtünmesiz pistonun olduğundaki bazı olaylarla ilgili. Çünkü bunlarda bana çok geri dönüşler ve çok yanlış yapılan işler bildiriliyor. Evet, eğer hazırsanız şimdi bunları tek tek incelemeye başlayalım. İki ayrı örnek üzerinde. Şimdi burada ne yapmışız efendim? Sürtünmesiz piston bak, bu önemli bir lafımız. Bunu hiçbir zaman aklından çıkarma. Sürtünmesiz pistonlu kapta oksijen gazı varmış. Ee, bu kaba, bu kaba ne yapılıyormuş? İşte sabit sıcaklıkta oksijen ekleniyormuş, sabit sıcaklıkta karbondioksit ekleniyormuş ve sıcaklık artırılıyor. Ve bu durumda bazı özelliklerin değişimlerini sormuşuz. Yoğunluk, birim yüzeye çarpma sayısı ve ortalama hız bu olaylarda nasıl değişir şeklinde. Şimdi <laughs> burada sana ufak bir bilgi vermek istiyorum. Şu sürtünmesiz piston lafına çok dikkat edeceğiz. Şöyle dikkat edeceğiz. Sürtünmesiz piston bizim karşımıza iki şekilde çıkabilir. Bir, evet, şu andaki şekilde olduğu gibi bir e, pistonlu e, kabda sürtünmesiz piston konulmuştur. Sürtünmesiz pistonun bir tarafı açık havadır. He, böyle bir durumda, böyle bir durumda senin kap içerisindeki gaza yapacağın etkide dış basıncı değiştirmeyeceğin için piston yine içerideki ve dışarıdaki basınçları birbirine eşit tutacak şekilde bir tepki gösterecek ve içerideki gazın basıncını sabit tutacaktır. Yalnız dikkatini çekeceğim. Eğer iki gazın arasına bir sürtünmesiz piston koyduysan burada şu ifadeyi hiçbir zaman aklından çıkarma. Bu pistonun görevi iki tarafın basıncını birbirine eşit tutacak şekilde bir yere gitmektir. Basıncı sabit tutmayacak. İki tarafın basıncını birbirine eşit tutacak. Aslında açık havada da eşit tutuyor ama dış basınç değişmediği için sabit tutmuş oluyoruz. Aradaki bu farka lütfen dikkat et. Evet, şimdi, şimdi efendim bu kaba oksijen eklersek. Şimdi şuradaki üç özelliğin, üç özelliğin ben sana A şıkkında tek tek yorumunu yapayım. Efendim birincisinde yoğunluğu yorumluyoruz. Ha, en azından şöyle düşünebilirsin.
Bak arkadaş, yoğunluk bu soruluyor. O zaman derim ki benim içinde yoğunluk olan bir formülüm olması lazım. Evet, gazlar konusunda böyle bir formülümüz var. Şimdi efendim bu formülde kimler sabit? Sürtünmesiz piston bir yandan açık havayla etkili olduğu için sabit. Oksijen gazı varken oksijen koyduğuma göre mol kütlesinde bir değişiklik yapmadım. R zaten sabit bir sayı. Ee, sabit sıcaklıkta demişiz. O halde T de sabit. Unutma ki eğer bir formüle göre yorum yaparken böyle dört tane değişken, yani yorumlamak istediğin değişkenin dışındakilerin hepsi sabit duruyorsa o zaman burada yoğunluk ne yapıyor demektir? Sabit kalıyor demektir. Anlaşıldı mı? Ha, ikincisi. İkincisi efendim, birim yüzeye, bak buraya dikkat et, birim yüzeye çarpma sayısı. Bak şimdi birim yüzeye çarpma sayısında sen üç tane özelliğe dikkat edeceksin. Bir, sıcaklığa dikkat edeceksin. İki, mol sayısı bölü hacme dikkat edeceksin. Üç, e, tanecik hızına dikkat edeceksin. Şimdi, şimdi birincisi, sıcaklıkta bir değişiklik yaptık mı? Hayır. Sıcaklıkta değişiklik yapmadığıma göre tanecik hızında da bir değişiklik yok. Bu da kabul. Ha, şimdi ben buraya oksijen koydum. Dikkat et, dikkat et. Ee, oksijen koyduğum zaman mol sayısı arttıkça hacim de aynı oranda ne yapacak? Artacak. Çünkü basınç ve sıcaklık sabitse hacimle mol sayısı doğru orantılıdır. Dolayısıyla, dolayısıyla N bölü V oranında da bir değişiklik olmadı. O zaman bunlar bize gösteriyor ki e, birim yüzeye çarpma sayısı ne yapar? Değişmez. Bu da sabit kalır. Devam ettik. Üçüncü bilgimiz ne? Ortalama hız. Arkadaşım, hızın değiştiricisi sadece sıcaklıktır. O halde, o halde bizim sıcaklığımız sabit tutulduğuna göre ortalama hızda da bir değişiklik meydana gelmez. Evet, böylece, böylece oksijen eklemesini hallettik. İkincisinde neyi ekliyormuşuz? Görüyorsun ki karbondioksit ekliyoruz. Ha şimdi karbondioksiti eklediğim zaman, ha şimdi bak, şimdi yoğunluk, dikkat et birazcık.
e, farklı bir olay olacak. Neden? Neden dersen şöyle diyorum. Efendim basınç çarpı mol kütlesi eşit D R T'yi yazdım. Şimdi basıncımız, sıcaklığımız, R'miz sabit. O zaman yoğunluğumuz kime bağlı kaldı? Mol kütlesine. Yalnız karbondioksit mol kütlesi oksijene göre fazla. Nereden biliyorum dersen formülüne bakarsan ikisinde de ikişer tane oksijen var ama karbondioksitin karbonu fazla. Dolayısıyla karbondioksit artı oksijen karışımı mol kütlesi olarak oksijenden büyük bir karışımdır. bir mol oksijen otuz iki gramdır. Yanına bir mol karbondioksit koysan kırk dört gram, iki mol yetmiş altı gram olur. Mol kütlesi ortalama otuz sekize gelir. Yani büyüdü. O halde mol kütlesi arttığına göre yoğunluğa ne diyeceğiz? Evet, artar diyeceğiz. Güzel. iki. İkincisi neydi efendim? İkincisi birim yüzeye çarpma sayısıydı. Doğru mu? Sıcaklıkta bir değişiklik yok. Sabit. Peki taneciklerin e, mol bölü hacim oranı N bölü V, bu da sabit. Yalnız çarpma sayısında etkili olan bir başka faktörümüz tanecik hızıydı. Taneciklerdeki hız. Karbondioksit oksijene göre daha yavaş hareket eden, mol kütlesi büyük olduğu için daha yavaş hareket eden. O halde e, karbondioksitin hızı, karbondioksitin hızı oksijenin hızından nedir? Küçüktür. Bu da bu da çarpma sayısında, evet, birim yüzeye çarpma sayısında bir azalmaya ne yapar? Evet, sebep olur. Şimdi üçüncü olarak ortalama hızlara gelirsek, karbondioksit teknolojisinde e, ortalama hızlarda e, bir değişiklik meydana gelmez. Çünkü sıcaklıkta bir değişiklik yapmıyoruz. Tabi burada oksijenin kendine göre, e, karbondioksitin de gene kendine göre bir ne yapacaktır? Ortalama hızı olacaktır. Şimdi en önemli yere geldik. Ve en fazla hata yapılan bir yer. Onun dikkat, ona bilhassa dikkat etmeni isteyeceğim. O da ne yapıyormuş? Sıcaklık artırılıyor. Evet, sıcaklığı artırdık. Piston ne yaptı? Yukarıya doğru çıktı. Yukarıya doğru çıktığı için hacim artar. Hacim arttığına göre yoğunluğumuz ne olur? Evet, azalma gösterir. iki. iki. İkinci özelliğimiz neydi? Hatırlıyor musun? Birim yüzeye çarpma sayısıydı. Evet, birim yüzeye çarpma sayısına gelince şimdi arkadaşım. Bak şimdi.
Bir kere e, sıcaklığımız ne yaptı? Arttı. N bölü V'miz heh, aferin azaldı, değil mi? Başka? Taneciklerdeki ortalama hız ne oldu? Artış gösterdi. Şimdi bu durumda, bu durumda dikkat edecek olursan sıcaklık artışı hacimde ve ortalama hızda artış yaptı. Yalnız arkadaşım örnek veriyorum şöyle. Burada bilhassa öyle bir göz göze gelelim, seninle bir şey konuşalım. Şimdi bak, bak. Eğer sen mutlak sıcaklığı diyelim ki iki katına çıkarttıysan bu sefer hacim iki katına çıkar. Zaten hacimle mutlak sıcaklık doğru orantılıdır. Yalnız mutlak sıcaklığı iki katına çıkarırsan taneciğin hızı iki katına çıkmaz. Taneciğin hızı kök iki katına çıkar. Bu önemli. O zaman düşün bakayım, hacim iki katına çıkınca çarpma sayısı ne olur? Yarıya düşmek ister. Ama tanecik hızı kök iki katına çıktığı zaman çarpma hızı kök iki katına çıkmak ister. Dikkat edersen hacmin çarpma sayısına etkisi yarıya düşürmektir. Yani hızın artışına göre daha fazladır. Dolayısıyla çarpma sayısını azaltır. Evet, e, ortalama hızların zaten arttığını daha önce ne yapmıştık? Bak burada da gördüğün gibi belirtmiştik. Şimdi gördüğün gibi oksijen azot gazları V iki V hacimli aynı sıcaklıktalar. T Kelvin, T Kelvin. E, aradaki e, piston sürtünmesiz demiş. O zaman burada hemen şunu söyleyebilirim. E, oksijen gazının tarafında basınç P ise azot gazının basıncı da P olacak. Bunu da kendimiz bilelim. Şimdi burada birinci olarak demiş ki gazların mol sayıları arasında nasıl bir ilişki vardır? Efendim o zaman şunu düşüneceksin. İçinde mol sayısının olduğu bir denklem aklına getir diyeceğim. E, o da hangisi olacak? İdeal gaz denklemini burada yazmanı isteyeceğim. Şimdi ideal gaz denklemini yazdık. İki gazda aradaki piston sürtünmesiz olduğuna göre basınçları aynı, e, sıcaklık aynı, R sabit. O zaman bu bana gösteriyor ki hacimla mol sayısı doğru orantılı. Bak dikkat et, oksijenin hacmi V kadarken azotun hacmi iki V olduğuna göre buradan çıkaracağım sonuç şu olabilir. Azotun mol sayısı oksijenin mol sayısının iki katı kadardır.
Peki yoğunluklar arasında nasıl bir bağıntı vardır diyor. O zaman yoğunluklarla ilgili yorum yapacaksam içinde yoğunluğun olduğu bir formülü ortaya koymam gerekecek. İşte yazdım. İki gazda basınçlar aynı, sıcaklık sabit, R sabit. O halde yoğunluk dediğim terim gazların mol kütlesine bağlı. Efendim burada kusura bakma yazmamışız ama o kadarını bilmen lazım. Oksijenin mol kütlesinin otuz iki, azotun mol kütlesinin de yirmi sekiz olduğunu düşünürsek o zaman e, oksijenin yoğunluğunun azotun yoğunluğuna oranı eşit. E, mol kütleleriyle doğru orantılı otuz iki bölü yirmi sekizden dört ile sadeleştirdim. sekiz bölü yedi oranını söyleyebilirim. Ha şimdi C şıkkında birim yüzeye çarpma sayıları arasında nasıl bir ilişki var diye sormuş. Efendim birim yüzeye çarpma sayısında neye bakıyorduk? Hatırlıyor musunuz? Sıcaklığa bakıyorduk. N bölü V'ye bakıyorduk. Bir de neye bakıyorduk? Ee, taneciğin hızına bakıyorduk. Şimdi iki tarafta aynı sıcaklık var. N bölü V'lerimiz aynı ama bakıyorum tanecik hızı azotun mol kütlesi küçük olduğu için daha fazla. O halde o halde e, azot tarafındaki çarpma sayısı oksijen tarafındaki birim yüzeye birim zamandaki çarpma sayısından daha fazla olmak zorunda tanecikleri hızlı olduğu için. Ha, şimdi burada en güzel ve kritik seçeneğe geldik. Azot gazının basıncını iki katına çıkarmak için oksijen gazının mutlak sıcaklığı kaç katına çıkarılmalıdır diye bir soru sormuşum. Şimdi bak burada bir hazırlık yaptım. Azot gazının basıncının iki katına çıkması için azot tarafının hacminin V'ye gelmesi lazım. Yani şekil bu hale gelecek. O zaman azotun hacmi V olup iki P oluyorsa aradaki pistonda sürtünmesi olduğu için sol taraftaki oksijen gazının da basıncı ne olacak? iki P olacak. Yalnız bu sefer hacim ne oldu? iki V oldu. Ha, şimdi, şimdi yapacağın şu. Oksijen gazının ilk durumdaki ve ikinci durumdaki değerlerini ideal gaz denklemine ne yapacağız? Uygulayacağız. Şimdi ilk anda, ilk şekilde basıncımız P kadar, hacmimiz V, içinde N mol gaz olsun, R ve T Kelvin. Şu anda bakıyorsun basınç iki P oldu, hacim iki V oldu. Mol sayısında bir değişiklik yok. Son sıcaklığın ne olması gerektiğini düşündük. Buradan eğer dikkat ediyorsan şu P'leri, şu V'leri, molleri, R'leri sadeleştirdim. Ve son sıcaklık eşittir dört T Kelvin. Yani kaç katına çıkarılmalıdır dediğine göre dört katına çıkarılması gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi bak bu en son örnekte sana e, Belirteceğim önemli bir nokta var. İki gaz arasında, oksijen ve azot arasında bir sürtünmesiz piston var. Bak, dikkat et, sürtünmesiz piston basıncı sabit tutmadı. İlk başta iki tarafta basınç P P eşitti. Sonunda iki P iki P gene eşit. Arada olursa iki gazın arasında pistonun görevi basınçları iki tarafta birbirine eşit tutmak. Ama bir taraf açık hava olursa o zaman sabit tutmak demekte bir sakınca yok. Anlaşıldı mı?